Delegation Design Pattern yani delegasyon tasarım deseni dersine hepiniz hoş geldiniz. Swift dilinde yaygın olarak kullanılan ve güçlü bir tasarım deseni olan delegasyon tasarım deseni konusunu ele alacağız. Delegasyon, nesne yönelimli programlamada esneklik ve yeniden kullanılabilirlik sağlayan önemli bir yapı. Bu dersle birlikte delegasyon deseninin ne olduğunu, neden kullanıldığını ve Swift'te nasıl uygulandığını öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Xcode üzerinden bir tane playground açacağım. İsmine delegasyon diyeceğim. Buralarımı bir temizleyeyim ve yavaştan başlayalım. Öncelikle delegasyon tasarım deseninin ne olduğunu anlamakla başlayalım. Delegasyon bir nesnenin başka bir nesneye belirli görevleri devretmesi prensibine dayanıyor. Bu kodunuzu daha esnek ve modüler hale getiriyor. Çünkü bir nesne kendi işlevselliğini başka nesnelere bırakabiliyor. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bir ofiste yöneticinin bazı görevlerini asistana devretmesine benzetebilirsiniz. Yönetici belirli görevleri asistana devrederken asistan bu görevleri kendi yetenekleri doğrultusunda yerine getiriyor. Bu şekilde yönetici tüm detaylarla ilgilenmek zorunda kalmıyor ve iş akışı daha verimli hale geliyor. Delegasyon kod tekrarını azaltıyor ve farklı bileşenler arasında gevşek bağlılık sağlıyor. Bunu weak ifadesiyle yapıyoruz arkadaşlar. Zaten kod yazarken birazdan göreceksiniz. Bu projelerinizde daha temiz ve yönetilebilir bir kod tabanı oluşturmanıza yardımcı oluyor. Özellikle iOS geliştirmede delegasyon sıklıkla kullanılan bir desendir ve birçok Apple Framework'ü delegasyon prensibini temel alıyor. Swift'te delegasyon deseni genellikle protokoller ve nesne referansları kullanılarak uygulanıyor. Bir sınıf veya yapı bir protokolü benimseyerek delegasyon ilişkisi kuruyor. Bu ilişki bir nesnenin başka bir nesnenin işlevselliğini çağırmasını sağlıyor. Şimdi örnek olarak bir tane protokol diyelim ve task delegate diyelim adına da. Burada da any object belirteceğim arkadaşlar. Yani herhangi bir obje bunu kullanabilir olacak. Sonrasında burada bir func did complete task diye bir ifade bırakacağım. Şimdi bir tane sınıf oluşturalım ve adı worker olsun. Çalışanlar gibisinden bir şey olsun. Burada task delegate'ten zayıf bir delegate nesnesi oluşturacağım ve bunun tipini de task delegate olarak belirteceğim ve nullable olacak arkadaşlar. Boş geçilebilir şekilde olacak. Sonrasında burada bir tane fonksiyon tanımlayacağım worker için ve diyeceğim ki perform task diyeceğim arkadaşlar. Ve bunun içerisine de bir tane print atacağım. Diyeceğim ki görev yapılıyor. Şöyle 3 tane de nokta koyalım. Şimdi burada tanımlamış olduğumuz delegate yardımıyla arkadaşlar delegate nokta did complete task diyebilirim. Bu sayede görev tamamlandığında delegate metoda bildirecek. Sonrasında bir tane daha tanımlayalım. Mesela diyelim ki class manager diye bir şey tanımlayalım ve bunu da task delegate'ten Kalıtım aldıralım. Sonrasında ise bunda da şunu yapalım. Func diyelim. Did complete task diyelim ve burada print ile görev tamamlandı, yönetici bilgilendirildi şeklinde bir ifade kullanalım. Şimdi bu iki farklı sınıftan biz nesneler üreteceğiz. Let worker diyeceğim. Sonrasında worker yapacağım. Worker sınıfından bir nesne oluşturmuş olacağım. Sonra bir de let manager diyeceğim ve manager sınıfından bir nesne oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi burada ben gelip de worker nokta delegate dediğimde, worker nokta delegate deyip manager yaptığımda bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Bakın, burada worker'ın bir tane delegate nesnesi var. Bu delegate nesnesi sayesinde ben bunun içine, buradaki delegate'in içine buradaki manager'la doldurmuş oluyorum arkadaşlar. Burada yaptığım işlem bu oluyor. Sonrasında da worker nokta perform task dediğim zaman artık ben buradaki işlemi yapmış oluyorum ve bakın, buradaki delegate nokta did complete task ile de delegate olan nesnenin did complete metodunu çalıştırmış oluyorum. Buradaki delegate neydi? Manager sınıfından oluşturulmuş bir nesneydi, değil mi arkadaşlar? Buradaki let manager'dı. Dolayısıyla bu manager'ın did complete metodunu çalıştırmış olacağım. Şimdi bunu tekrar bir çalıştıralım. Şuradan bir çalıştıralım. Bakalım şöyle bir. Kafanıza oturmadıysa merak etmeyin. Tekrardan anlatıyor olacağım. Bakın, görev yapılıyor dedi ve sonrasında görev tamamlandı. Yönetici bilgilendirildi dedi. Bu örnekte buradaki task delegate adında bir protokol tanımladık. Worker sınıfı, buradaki sınıf task delegate protokolüne uyum sağlayan bir delegate özelliğine sahip. Bakın, burada bir tane delegate özelliğimiz var. Manager ise kendisi direkt olarak task delegate'den kalıtım alıyor. Bu protokolden kalıtım alıyor ve protokolün içindeki bu fonksiyonu implemente ediyor ve içerisinde kullanıyor arkadaşlar. Worker nesnesi görevi tamamladığında, buradaki worker nesnemiz görevi tamamladığında manager listesine bildirim yapmış oluyor bu sayede. Buradaki kurgulamış olduğumuz yapıyı bir projede bir çalışanın görevi tamamladığında yöneticisini bilgilendirmesi olayına benzetebiliriz. Çalışan görevi tamamladığında yöneticisine bir mesaj gönderir ve yönetici bu bilgiyi alır. Şimdi buraları bir temizleyelim. Delegasyon tasarım desenini Swift'te uygularken izlenen temel adımlar şunlar. Gelin bunları bir not edelim. Protokol tanımlama, delegasyon ilişkisini belirlemek için bir protokol tanımlıyoruz. Sonrasında delegate özelliği ekleme. Görevi devralacak nesnede protokole uyum sağlayan bir delegate özelliği ekliyoruz. Sonrasında protokolü benimseme. Delegate olacak nesne protokolü benimseyerek gerekli yöntemleri implemente edecek. Sonrasında ise en sonuncu olarak delegasyonu Kurma. Görev yapacak nesne delegate özelliğini delegate olacak nesneye atayarak delegasyonu kurar. Şimdi bunlara göre, buradaki aşamalara göre gelin tekrardan örnek bir senaryo yapalım. Şimdi ne dedik? Protokol tanımlama. Hemen tanımlayalım. Protokol, örneğin alarm delegate. Ne diyeceğiz? Any object yapacağız arkadaşlar. Sonrasında bir tane func diyeceğim. İçinde bir fonksiyon belirlenmesini isteyeceğim. Ve alarm did ring diyelim. Yani alarm çaldı mı gibisinden bir metot olsun. Sonra neymiş? Delegate özelliğini ekleme. İlk önce bir tane class'ımı oluşturacağım. Alarm diyeceğim örneğin. Sonrasında da diyeceğim ki weak var delegate. Burada delegate'imi ekledim ve bunun alarm delegate'ten miras almasını ve nullable olmasını sağladım. Sonrasında ise bir tane fonksiyon oluşturacağım ve ring diyeceğim bunun adına. Yani alarm çalması gibi düşünebilirsiniz. Burada örneğin diyeceğim ki print alarm çalıyor. Sanki bir alarm çalıyormuş gibi yapalım. Ve sonrasında diyeceğim ki benim bu alarm nesnesinin içerisindeki delegate'i bir kullanayım ben. Delegate nokta alarm did ring. Çünkü nasıl burada alarm did ring metodu oldu bunun içinde? Çünkü buradaki delegate nesnem, delegate özelliğim bakın alarm delegate'den kalıtım alıyor. Alarm delegate de bir protokoldü. Dolayısıyla protokolün içinde ne tanımlanmıştı? Bir tane fonksiyon tanımlanmıştı, değil mi? Alarm did ring diye bir fonksiyon tanımlanmıştı. Dolayısıyla delegate olan bir nesnenin, yani buradaki alarm sınıfının içinde tanımlamış olduğumuz delegate, alarm delegate olmak zorundaydı. Delegate nesnesinin alarm delegate'den kalıtım alıyor olması gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Şimdi bir sonraki kısma geçiyor olacağız ve diyeceğiz ki class person diye bir sınıfımız olsun ve bu sınıf alarm delegate'den kalıtım alsın. Şimdi işin güzel kısmı burada. Bakın, alarma vereceğimiz delegate nesnesini biz person nesnesinden türeterek veriyor olacağız. Şimdi person nesnesini de burada alarm delegate'den kalıtım aldığımız için, bu da bir protokol olduğu için bize diyor ki benden eğer miras alırsan bu fonksiyonu tanımlamak zorundasın. Şimdi burada program bize kızıyor. Diyor ki bak diyor, sen buradaki person nesnesini alarm delegate'den kalıtım aldın ama implementasyonları yapmadın. Gel burada yap diyor. Fix dedim. Yaptıralım bakalım. Burada print ile kişi alarmı durdurdu diyelim mesela. Alarm did ring. Çaldı ve durdu. Çok güzel. Şimdi her şeyimizi tanımladık. Geldi sıra bunu kullanmaya. Let alarm diyeceğim arkadaşlar. Ve burada alarm sınıfından bir nesne olmasını sağlayacağım. Şimdi artık alarmdan bir nesne olduğuna göre Bunun artık bir tane delegate adında bir alt özelliği var. Bir property'si var arkadaşlar ve içerisinde de ring diye bir tane fonksiyonu var. Yani ben burada artık alarm.delegate yapabilirim ve alarm.ring fonksiyonunu çağırabilirim. Tamam, şimdi bir tane de person'dan oluşturalım. Diyelim ki let person eşittir person. Çok güzel. Şimdi ben burada arkadaşlar bu alarm nesnesinin delegate özelliğine ben artık person atayabilirim. Nasıl olacak hocam? Ben buradaki delegate özelliği benden alarm delegate bekliyor ama ben gidiyorum bunun içine person atıyorum. Nasıl oluyor hocam bu iş diyebilirsiniz. Burada şu oluyor arkadaşlar. Bakın, buradaki person sınıfına biz dedik ki bu arkadaş aslında bir alarm delegate. Bundan çünkü miras aldığı için, kalıtım aldığı için bu da person'da artık alarm delegate'in tüm özelliklerine sahip. Dolayısıyla aslında person da bir alarm delegate. Bu sebepten dolayı ben alarmın içindeki bu delegate özelliğine person'ı atayabiliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradaki alarma geldim, dedim ki alarm.delegate, yani buradan türetmiştik. Buradaki delegate'e gel person'ı ata. Person'dan oluşturduğum, buradaki person'dan oluşturduğum person nesnesini bunun içine ata. Sonrasında ise alarm.ring yaptığım zaman ne olacak? Benim alarm sınıfımın içindeki bu fonksiyona erişmiş olacağım. Peki bu fonksiyon ne yapıyor? Gelin bir de bunu inceleyelim. Bu fonksiyon ilk olarak şunu yapıyor. Diyor ki print alarm çalıyor. Güzel. Peki. Sonrasında ne yapıyor? Diyor ki sen bana atanmış olan delegate'i al ve o delegate'in içinde alarm did ring diye bir metot var. Git onu çalıştır diyor. Bunu nereden biliyor peki? Bunu da protokolden dolayı biliyor arkadaşlar. Bakın, protokol bize diyor ki eğer benden bir nesne türüyorsa bunun içinde kesin ama kesin bir şekilde alarm did ring adında bir fonksiyon vardır kardeşim. Dolayısıyla sen burada daha henüz person'dan bir şey türetilmemişken bile sen şunu diyebilirsin. Delegate'i al ve onun altındaki alarm did ring'i çalıştır. İlerleyen aşamada ise ne yapıyorsun? Diyorsun ki tam bir tane alarm delegate'den kalıtım almış bir nesneyi oluşturuyorsun. Onu da buradaki delegate'e atıyorsun. Bu sayede buradaki fonksiyonu da çalıştırmış oluyorsun arkadaşlar. Gelin bunu da bir çalıştıralım. Bakın, alarm çalıyor dedi. Sonrasında kişi alarmı durdurdu şeklinde bir ifadesi oldu. Bu dersimiz bu kadardı. Hepinize iyi çalışmalar.